Arkadaşlar kumkat nasıl yenir? Önce şu şekilde yapıyorsunuz. Bütün suyunu çıkarıyorsunuz. Hop. Biraz buradan patladı. <laughs> Çıkarttıktan sonra güzel. Çok güzel. <laughs> Gel gel.
Buraya mı? Bir çift bir tek mi? Aha usta. Usta bir bakabilir miyim ona?
Bunlardan da lazım vallahi.
Ne yani ne oluyor?
Tencerenin dibine koyuyorsun.
Ana sen bu sakızlar senin.
<laughs>
Ha.
Kılıflar yüz elli liraymış. Çok güzelmiş ya. Hadi bırak bırak. Şu kokuya bayıldım ya. Müthiş ya. Son kattayız. Bakalım son kattan neler varmış.
Ne istiyorsan?
Balıkçı reyonu. Senin sevdiğin balık. Eşim çok sever. Şimdi Elazığ'da olaydık, bunu alaydık, havaya ataydık, pişireydik. Ne var turşucu?
yüz T L.
Yapıyorum abi burada sıcak sıcak.
Kız şu makarna tabakları yüz liraymış. Çok hoş değil mi kız? Vallahi. Yaban mersini benim meyvem. <laughs> Delikler ne kadar abi?
yüz lira yüz. yüz lira yüz. Ne olursa yüz lira.